Merhaba arkadaşlar. Rüyada inek görmek ne demekmiş? Gelin yorumlayalım. Rüyada inek görmek, bir kadın rüyasında inek görmesi nikah, erkeğin görmesi ise zenginlik, bolluk anlamına gelir. Rüyada inek sütü görmek zenginlik, bolluk, sevince ve huzura ereceğine işarettir. Rüyada inekten süt sağmak yeni iş kapılarına, yeni kazançlara ve yeni kısmetlere yorumlanır. Bir ineği sağdığını gören kimse mal biriktirir. Bir inek bulup onu eve getirdiğini görmek ise hayra erişir. Rüyada inek satın aldığını görmek memur olacağına işarettir. Rüyasında inek sütü içtiğini görmek ahlaklı, güzel huylu bir kadın ile evlenmekle tabir olunur. Yolda bir inek bulduğunu görmek hayra erişir. Bir yerde birçok büyük inek görmek yaşadığı yerde bolluk ve ucuzluk göreceğini gösterir. Rüyada inek görmek cömert ve hayır sahibi insana delalet eder. İnek görmek düşmana karşı zafer kazanacağınıza işarettir. Rüyada inek görmek gören kimsenin derecesinin yükseleceğine işarettir. Birçok inek gören çocukları ve serveti çok olur. İnek ve buza görmek zenginlik, ululuk ve şeref olarak yorumlanır. Böyle bir rüya ayrıca zengin bir hanımla evlenmeye de işarettir. İneği doğada olduğunu görmek hanımı hamile bulunan kimse için bir erkek evladı olacağına işarettir. İnek görmek cömertlik ve iyiliktir. Düşmana karşı zafer elde etmeye işaret olarak da yorumlanır. Rüyasında ineğin kaybolduğunu gören kimsenin sıkıntılardan kurtulacağına işarettir. Rüyada birisinden inek aldığını görmek o kimse ile olan dostluğa işarettir. Bazı yorumcular ineği bir miras olarak da yorumluyor. Rüyada ineğin su içtiğini görmek hidayete ve İslam'a girmeye delalettir. Borçlu için borcunu ödemeye delalettir. İnek görmek dinine önem veren kimseler için salih amellerdir. Rüyada görülen inek takva sahibi insanların arasında bulunan ve insanlar arasında hayırlı anılan bir kimseye işaret eder. Bazen rüyada görülen inek hidayet ve İslam'a işarettir. Yine rüyada inek görmek hayırsız kötü insanlardan kurtulacağınıza işarettir. Bazen hiç ummadığınız bir yerden gelecek miras müjdesi de olarak yorumlanır.